Şehrin kodlarını yazmak. Merhaba yaşam sevinci dostları. Bugün sokağa çıktığınızda etrafınıza sadece binalar, yollar veya parklar olarak bakmayın. Aslında devasa bir veri denizinin içinde yürüyoruz. Bölüm başlığımız kışkırtıcı. Şehrin kodlarını yazmak. Belediye başkanı mı, yazılımcı mı? Eskiden şehri yönetmek sadece betonla, asfaltla ilgiliydi. Ama artık şehirler bitlerle ve byte'larla, yani verilerle yönetiliyor. Peki, bu yeni dünyada gerçek yönetici kim? Vizyon ve üretim. Şehir artık bir işletim sistemi gibi çalışıyor. Trafik ışıklarının ritminden atık toplama rotalarına kadar her şey birer veri çıktısı. Veri okuryazarlığı ise bu yeni dilin alfabesi. Eğer bu veriyi okuyabiliyorsanız şehrin sorunlarına sadece şikayet eden değil, çözüm üreten birine dönüşürsünüz. Düşünün, mahallenizdeki hava kirliliği verisini analiz edip belediyeye bir bisiklet yolu projesiyle gitmek mi, yoksa sadece hava çok kirli demek mi? İşte üretim odaklı vizyon burada başlıyor. Geleceğin belediye başkanı belki bir yazılımcı olmayacak ama kesinlikle bir veri analisti gibi düşünmek zorunda kalacak. Çünkü artık gücü elini tutan değil, veriyi anlamlı bir hizmete dönüştüren şehri yönetiyor. Yaşam sevinci perspektifi. Yaşam sevinci, belirsizliğin azaldığı ve yaşam kalitesinin arttığı yerde yeşerir. Akıllı şehirler bize zaman kazandırır. Trafikte harcayacağımız o kırk beş dakikayı sevdiklerimize ayırmamızı sağlar. Veri okuryazarı bir toplum sadece tüketen değil, şehrin kodlarına yaşam kalitesi ekleyen bir topluma dönüşür. Bu bir teknoloji meselesi değil, bir zihniyet meselesidir. Bugün kendinize şu soruyu sorun. Yaşadığım şehrin neresine bir kod eklemek isterdim? Şehri sadece yönetilen bir yer değil, birlikte inşa ettiğimiz bir platform olarak görmeye başladığımızda gerçek dönüşüm başlayacak. Unutmayın, veriyi kullanan geleceği yazar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, yaşam sevinciniz bol olsun.